Selamünaleyküm arkadaşlar. Tusuk kanalında Mount & Blade Bannerlord'da Mirim'in 23. bölümüne hoş geldiniz. Kaydedelim bu esnada beğendiğiniz takdirde beğeni butonuna basmayı, yorumlar kısmında görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi bir de abone değilseniz abone olmayı lütfen. Başka bir şey şu anlık yok. En son Aseraylar Lendi arasında savaş bitti. Biz de Kuyaz'daydım. Kuyaz'a geldim. Günefer'in ismini değiştirdim. Ekipmanlarını düzenledim. Onun haricinde başka bir şey yok. Ha, bir de pucaları erittim. Kaydet. Çıkalım. Asker sayımı fullleyeyim. 95'e. Ondan sonra bakacağım ve bir dağılım yapacağım. Ama ondan önce şu oluşturduğum sistemi Musun'da kullanıyorum. Onu görmek istiyorum. Envanterim. Take these companions into your party. Ha. Böyle bir şey yapabiliyor muyum? Ne güzel. Bir dakika. Musun'un talep çıkarsa bunu kullanabiliriz. Askerlerimizi inceleyelim. Aynen, tamam. Asker topla, bir tane Alperen varmış. Ver ona. Çıkalım. Tamam. Şimdi şurada hala buradan bu kişi bilmiyorum ama Adran Razih'teymiş. Razih'e doğru geleceğim ve şu Adran'la bir konuşmak istiyorum. Pendrag Savaşı hakkında bir şeyler söyleyecek. Bir duralım. Önce bir kendimizi görelim. Sonra yola devam edelim. Musu'nun neyse. Musu'nun ordusu biraz büyüsün. Onu çağırayım orduya. Normalde olmuyor. Bir mod neydi o modun adı hatırlamıyorum şu anda da.
Mod yardımıyla krallık kurmasanız bile klan üyelerinize açtırdığınız ya da kurdurduğunuz birlikleri toplayabiliyorsunuz. Toplayabilmenizi sağlayan bir mod var ama adı aklımda değil şu anda. 18 atım varmış. Hızlıca Razih'e gidelim. Bu arada benim izciliğim puan kazanmış. Kendi kralının şehirlerinde ticaret yaptırımını %5 düşürüyormuş. Sığınak tespit etme menzilini %30 arttırıyormuş. Köylerde ticaret yaptırımını %10 azaltıyormuş. Bu benim krallığım, bu benim medeniyetim. Tamam. Köy büyüklüğünü %10 artırıyor. Sizin ikinci yeteneği. Kuşatma kampında %40 daha az erzak tüketir. Yönetilen yerleşkelerdeki süregelen projelere %20 etkenlik. Kuşatma kampındayken %25 daha az asker ücretiymiş. Askerlerin ücreti %25 düşüyormuş. Yönetilen yerleşkelerdeki kent halkının erzak tüketimi %5 azalıyormuş. Bu kim? Yes. Gel buraya. Alo.
Yours is not a face.
Mirim ben. Teşekkür ederim. Musun kaç kişi biriktirdi acaba? Bunlar kendinden veriyor. Bu yüzden yetenekleri tek tek vermeme gerek yok. Her yoldaşım için. Bu arada buraya kadar geldik. Onca köye geçtim aklıma. Anca asker toplayacağı yani toplamakta olduğum geldi. Bir 6 asker daha. Kim? Batı İmparatorluğu. Tamam. Yine de Musun'un birliği orduya çağrılmadı fakat çağrılmadan ben onu çağırsam iyi olacak.
6 kişi olmuş. 5 kişi, 4 kişi de daha konuşmam gerekiyor. Birliğim tam sayısına ulaşmış olmalı. Belki 1-2 kişi daha artmıştır. 3 kişi artmış bu süreçte. Tamam, o üçünü de bulalım. Şu birliği işte. Sen de. Önce şuraya. Adram'a. Asker. Tamam. Şimdi Adram'a doğru gidelim.
Stop there,
Mirim'den. Sen direkt savaşa teşekkürler. Hadi güle güle. Şimdi bir kayıt alıyorum. Askerlerimi yükselteceğim. Ve tamam, ben de gelişen bir şey yok. Birlik 36 tane zaten yükseliyormuş ve bu 36 hepsi yapıyor. Maşallah. Beni hiç yormadılar. Şimdi nasıl yapsak? Şöyle yapalım. 10 5 5 eklesek. Bir tane ekstradan, çünkü bir tane fazladan keman keşim düşmüştü. 6 5 ekleyeceğiz. Bir tane de divane saray muhafızı düşmüş. Ekstradan bir tane de piyade ihtiyacı var. Tamam. 6 6 gideceğiz. Bununla birlikte kalanların hepsini atlı yapıyorum. O atlıları neye yükselteceğime henüz karar vermedim. Yarısını atlı okçu, yarısını süvari mi yapsak acaba? Bakarız. Bunların hepsini gönder. 15.000 istiyor. Gönder. 9, 10, 2, 13, 14, 15, 500, 600, tamam. Askerler. Şimdik. Bir dakika. Bir tane solak. Bunu solağa yükselteceğiz. Peki hangi solağa çıkıyordu? Ay. Tamam.
Niye bu kadar kastı bilmiyorum. Bir an ödümü koparttı, oyun çöktü sandım. Neyse ki çökmedi. İçime kurt düştü ya. <laughs> Çok haz ettiydim çökmüyor nedense. İnşallah çökmez. Şimdi bunun yarısı piyade, yarısı okçu olacak. O şekilde yapalım. Bunun da yarısı piyade. Şimdi birlik. 10 süvari yeterli olur ya. Ekstra 10 süvari. Geri kalanı atlı okçu yapalım. Tamam. Şimdi hızlıca hepsini fullleyelim. Şu zırhlar da bir işe yarasın. Gönder gönder. Ne kadar gerekiyor? 33.200. Oraya gidene kadar daha çok yolumuz var. Şurada bir tane kilitli şey geliyor. Bir şey diyeyim mi? Hiçbir şey kilitleme ya. Gerek yok. Çünkü hem üretebiliyoruz hem de daha iyileri var zaten. Bulabiliriz. Evet. Ama 33 200. Son koyduğum şeyleri bir kere alacak. Çok az bir puan gerekiyor. Bunun için şuradan fazla istihdam işince ok. Bu da 300 puan kazandırıyormuş. 300 puana mı ihtiyacım var? Hayır. Daha az ihtiyacım var. Neyse şunu Gönder. Sola yükselt. Solak fullensin. 25, 20, 10, 10, 30, 10, 24, 9, 30. Şimdi yükselt. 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 At kalmadı. Ne güzel. Savaş atı lazım. Neymiş bu? Düğün. Hadi bırak. Liderlikte puan kazanmış. Birlik büyüklüğünü 10 arttırıyor. Klan birlik evet, klan birlik limitini arttırıyor. Aynı zamanda yoldaş limitini arttırıyor. Bir kaydet. Bizim ne öğretiyor? Fırlatma. Tamam. Şimdi ben buraya niye gelmiştim? At alacağım. Tabi varsa. Soylu atı, savaş atı. 9 tane var. Ver. Binek. Başka yok. Bir kaydet. 11 oldu. 2 tane daha savaş atına ihtiyacım var en az. En yakın şehir Hubyar ya da Hüsnü Fulk. Hüsnü Fulk'ten o zaman Hüsnü Fulk'e tam bir açık davadan kurtulsun ya. Yol üstünde at olan şehir var mı? Köy varmış. Tamam. Şuraya bir şansımızı deneyelim. 39. Asker topla. 200 olmuş. Asker toplamayalım.
Ürün satın al. Soylu atı. Savaş atı olarak geçiyor deve. Bir tane var. Başka yok. İki tane de katır ver. Büyük beygir ver iki tane de. Biraz daha temizlerim bize. Şimdi 12. Bir tane daha lazım. Neyse olsun. Bekleyeceğiz her şeyi. Nasılsın sen, ne alemdesin? 45 gel hemen. Bir başkası kapmadan seni kapalım. Evet. Arenada turnuva var. Ticaret. Soylu atı, savaş atı, deve değil. Ver bunları. Daraşı, savaş atı, ver bunu. Bozkır atı, savaş atı, ver bunu. Başka yok. Güzel. Evet. Sürü beni yavaşlatıyor mu? Bakıyorum. Fazla yük var. Yok. Sürüden eksi yemiyorum. O zaman biraz büyük hayvanı alabilirim. Bir dakika, şunu bir sıfırla. Öncelikle şunu ve bunu ve bunu aldım. Savaş atı. Tamam. Bunu ve bunu alıyorum. 5.5'e kadar yükseldi ve sürüden ceza yemiyorum. Çok güzel. Hatta yük devesi de alıyorum. Bunu da kitle. Taşıma kapasitemin hala üstünde ama hala eksi yemedim sürüden. Çok iyi bu. Ver bunu. Develeri de ver. At da ver. Hepsini ver. 69 olmuş buranın. Evet. Şuradan bir tane gönderdik mi aklını alacağımız bir iki silah. 69 ise 36 32. Şunu gönder. 30.300. Şunu gönder. Biraz ben buradan erzak temin ederim kendime. Onun haricinde bir şey kalmaz. Peynir, hurma ver. Hurma çabuk tükeniyor, zor bulunuyor. Zeytin. Zeytin de ver. Zeytin çok kolay bulunmuyor. Peynir fena bulunmuyor. Üzüm ver. Üzüm de zor bulunuyor nedense. En azından benim için. Tamam. Bu kadar. Yine taşıma kapasitesini Üstüne geçtik. Bir şey olmaz o kadar. Bitti. Evet. Şimdi bunların hepsini yükselt. Bekle. Bir şeyler atalım. Bir şeyler atalım da şunu gönder. Bunu gönder. Bunu gönder. Bozkır Savaşçılığı. Paslı Soyluya. İstihdam işinci yok. Büyük istihdam işinci yok. Paslı. Paslı. Dengeli. Bunlar dursun, satarız. O dursun. O dursun. 16.000 gerekiyor. Buradakileri gönderirsek hala ulaşmıyor. Artık bunlara kaldık. Ne güzel. Gönder o zaman, ne yapayım. Şunu da gönder. Dahasını gönderme. Gerisi kalsın. Bunlar iyi para ediyor. Atmak yazık olur. Hatta şuraya attığım bunlar kalsın. Tamam. Şimdi kaç seviye yapıyor? 9. Ticaret. Zırhlara gel. En düşük değerleri geç. Şöyle bir 1000 adet fiyatı 1000'e çıkana kadar alalım. Bunlar yeter mi acaba? Göreceğiz. Evet, 44. Şunu gönder. Ne gönderdim ben? Allah Allah. 20.000. Biraz daha zırh alalım. 7 5 3 2 1. Tamam. Şimdi kaç puan lazım? 4000. Ufaklar yetse Güzel olur. Son gönderdiklerini arkadaşlar gelsin. Yok, o olmuş. Ha, tam yetiyor galiba. Belki 10 puan lazım. Neyse. Yetmedi. Şimdi bir tanesi divane saray muhafızı olacak. Geri kalanlar hasat olacak. Nişancı. Hepsi kemankeş. Bakalım. Kemankeş niye 5 puan az? Bunların eşit olması lazım. Sipahi. Bunların hepsi mavi sipahi yükseliyor. Atlı okçular hepsi akıncı yükselecek. Tamam. Bu kadar. Burası şimdilik bu kadar. Bölüm 23 dakika civarında görünüyor. Evet. Kaydedelim. Şimdi bu bölümü burada bitirelim. Evet. Asera'yı uçtan uca geçtiğimiz için uçtan uca Aserai, uçtan uça, uçtan uca. Neyse işte. Aserai, uçtan uça Aserai isimli 23. Bölümün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiğiniz takdirde beğeni butonuna basmayı, yorumlar kısmına görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi ihmal etmeyin. Abone değilseniz bir de abone oluverin. Başka kanal ismini değiştirmeyi düşünüyorum. Hala için tavsiye düşünüyorum. Başka bir şey var mı? Aklıma gelen yok. Umarım beğenmişsinizdir. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.